Eklem protezi, eklem kireçlenmesi olarak adlandırdığımız hastalığın son evresinde kullandığımız bir cerrahi tedavi metodu. Eğer eklem kireçlenmesinin sebebi vücudumuzu kötü kullanmak ve yaş ile ortaya çıkan eklem kireçlenmesi ise genelde altmışlı yaşlardan sonra kalça ve diz ekleminde eklem protezini kullanmaktayız. Ancak çok erken yaşta başlayan ve insanların hayat kalitesini düşürüp yatağa bağımlı hale getiren romatizmal hastalıklarda yirmi yirmi beş gibi yaşlarda bile birçok ekleme bugün artık eklem protezi, hatta aynı anda iki kalça, iki diz gibi uygulamaları teknolojinin ve anestezinin de yardımıyla uygulayabilmekteyiz. Spor yaralanmalarına bağlı kıkırdak hasarlarında ise protez cerrahisi ilk seçenek değil. Eğer bu kıkırdak hasarı belirli bir kıkırdak bölgesine e, aitse o bölgedeki hasar görmüş kıkırdağı oradan kaldırıp başka bir yerden alınan sağlıklı kıkırdağı o bölgeye ekmek ya da eklemek tekniğine göre değişebilir. Daha güncel bir tedavi yöntemidir. Çünkü protez cerrahisi demek bize doğduğumuzda verilen, hediye edilen şeyi kesip atmak, yerine onun kadar hiçbir zaman kaliteli olamayacak fabrikada üretilen bir şeyi koymak demektir. Bu nedenle özellikle hayat kalitesini göz önünde bulundurarak ne kadar geç dönemde bu cerrahi uygulanırsa o kadar iyidir.